E, müsaadereyi o zaman biraz daha e, inceleyelim.
Tabii.
Bu suç gelirleri ya da işte kara para açısından uygulamalara baktığınızda vergilendirme mi yoksa müsaadere mi daha kolay uygulanabiliyor?
Tabii.
Yani affedersiniz, müsaadereyi etkin kılmanın yolu ne?
Öncelikle evet. Evet. Buyurun. Evet, evet. Ee, burası e, konunun yoğunlukla belki tartışılması ve sonuca götürülmesi gereken bölümü. Hı. Şimdi aslında Ozan Bey, bu tartışmayı sonuçlandırmak ya da daha etkin hale getirmek için suç gelirlerinin ekonomi içerisindeki büyüklüğüne de bakmak lazım. Aslında mümkün mertebe rakamlarla bu işe değinmek lazım ki o alana dikkat çekebilelim.
Tabii.
Örneğin Kolombiya'nın literatürde karşılaştığımız çarpıcı örneklerden biridir. En e, güçlü terör örgütlerinden diye telaffuz edilen Kolombiya Devrimci Silahlı Güçler diye bir örgüt var. Bu örgütün doksanlı yıllar başı itibariyle gelirleri arasında, ki terörün finansmanı dediğimiz ayrı bir başlık vardır.
Tabii ki.
Bu örgütün gelirleri arasında uyuşturucu ticaretinden elde edilen gelir yüzde altmış iki oranındaymış. Amerikalı yetkililerin yaptığı tespite göre de yine Kolombiya üzerinden bakıldığında suç örgütlerinin finansmanı açısından yüzde itibariyle yine yüzde altmış ile doksan aralığındaki kaynak uyuşturucu ticaretine dayanıyor. Neden bu kadar önemli bu konu? Bu veriler de ispatlıyor aslında. Buradan hareketle de şu noktaya geliyoruz. Yine belki yazılarımızda çok ayrıntılı yer vermiyoruz ama daha fazla bu konunun önem arz ettiği alan örgütlü suçlar meselesi.
Evet.
Suçların örgütlü olarak yapılmasıyla münferiden işlenmesi arasında da bu açıdan farklar var.
Evet.
Şimdi ben tek başına eroin satan, esrar pazarlayan bir şahıs olabilirim. Benimle uğraşmak bir yönüyle kolay. Benimle ilgili suçun ortaya konulması, ispatlanması da bir ölçüde kolay gözükebilir ama ben aslında kendim farkında olarak ya da olmayarak kocaman bir uyuşturucu örgütünün, satış, pazarlama örgütünün unsuruyum. Benim gibi e, kuryelerle ya da aracılarla bu iş daha fazla organize edilir.
Evet.
O zaman örgütlü suçlar kavramı devreye giriyor ki müsaadere de burada anlam kazanıyor.
Hı hı.
Niye vergilendirme yerine müsaadere diyoruz? Müsaaderenin özelliği şudur.
Bir, genel müsaadere bir kere anayasa hukuku çerçevesinde mümkün değildir. Yani genel anlamda e, vatandaşların malına mülküne el koymak diye tanınmış bir yetki yoktur devlete.
Hı hı.
Hı hı. Ve fakat özel hükümler itibariyle son ceza yasamız hükümlerinde de kazanç müsaderesi diye bir başlık vardır. elli beşinci maddesi. Şu yapılır. Suçtan eğer bir kazanım söz konusuysa, buna bağlı olarak bunun nemalandırılması söz konusuysa, bu bütünüyle suçlunun tasarrufundan alınarak hazinenin tasarrufuna alınır.
Hı hı. Evet.
Müeyyide budur.
Evet.
Peki vergilendirme yaptığınızda ne yapıyorsunuz teknik olarak? Bu kazanca bir kere gayrimeşru muamelesi yapmıyorsunuz. Bir, e, uyuşturucu satıcısı İsmail ticari kazanç hükümlerine göre bir hasılat beyan ediyor.
Hı hı.
Bu hasılatını elde etmek için yaptığı giderleri indiriyor. Kanunun yine tanıdığı haklar çerçevesinde bir takım teknik indirim olanaklarını kullanıyor ve bir matrah tespit ediyor.
Evet.
Bu matrah üzerinden de örneğin İsmail bir şirket kurmuşsa kurumlar vergisi, örneğin gelir vergisi mükellef ise de artan oranlı çerçevede bir vergi ödüyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi teknik fark şu, vergi öderken devlet ilgilinin, mükellefin kazancına belli bir oranda katılarak hakkını alıyor.
Evet.
Kamu harcamalarına katılma payı olarak benden diyelim ki yüz liralık kazancın karşılığı olarak on beş lira vergi istemiş oluyor.
Evet.
Geri kalan seksen beş lira tamamıyla benim tasarrufumda. Ben o seksen beş lirayı dilediğim gibi tasarruf edebilirim.
Evet.
Ve hayatımı sürdürmek için de bu gelire zaten ihtiyacım vardır. İşte müsaadere yönteminde benim yüz lira üzerinde hiçbir şekilde tasarruf hakkım yok.
Hı hı.
Oransal anlamda. Devlet bunu suç yoluyla zenginleşmenin önüne geçmek adına da benim tasarrufumdan çıkartıyor ki bütünüyle ben suçu tekrar finanse edemeyim ve topluma zarar veren, hukuka aykırı olan fiillerin devamı gelmesin benim yönümden.
Evet. Evet.
Müsaade ile vergilendirme arasındaki en temel fark bu. Müsaaderede olduğu gibi zenginleşmeyi, suç kaynaklı zenginleşmeyi uhdesinden alıp, tasarrufundan alıp ilgilinin hazineye bırakıyoruz. Hı hı. Vergilendirmede bu gelire belli oranda katılıyoruz.
Evet.
Ve geri kalanını tasarrufa açık bırakıyoruz. Evet. Haliyle şimdi bir, suç örgütleri yönünden çok e, basit, artık bugün dünyada çok net olarak kabullenilmiş bir gerçeklik var. Suç örgütleri suça dayalı fiil, suç olarak tanımlanan fiiller yoluyla zenginleştikten itibaren hı hı. o kadar büyük zenginliklere ulaşıyorlar ki bunun bir şekilde sisteme sokularak çoğaltılması zorunlu.
Evet.
Yani e, mızrağın çuvala sığmaması gibi bir şey. E, ilkel yöntemlerle paranın toprak altında tutulması, işte bir depoda saklanması, araç arkasında, evde yatak altında saklanması gibi bir reel davranış da söz konusu değil. Onun mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. Nominal olarak o para değer kaybına uğruyor çünkü sonuç itibariyle. İşte bütün bu zenginleşmeleri artırabilmek için suç örgütleri bu zenginliklerini, yasa dışı zenginliklerini sisteme sokarken aklama dediğimiz bir fiili gerçekleştiriyorlar. Aklama da aslında çok çarpıcı bir şey söyleyeceğim. En yalın nasıl gerçekleştiriliyor biliyor musunuz? Kazanç vergilendirilerek.
Tabii.
Siz bu kazancınızdan belli bir oranda vergi ödemeyi göze alarak bu kazancınızı sisteme adapte ediyorsunuz. Artık zaten kaynağı meşru olmayan bu zenginlikle siz dilediğiniz ticareti de yapabilir ehliyete ulaşıyorsunuz. Yani öyle bir zenginlik ki bu, öyle bir kontrol dışı fiyat mekanizmaları içeren bir zenginlik ki bu. Bu alanda eğer ille de bir karlılık hesaplayacaksanız belki bire milyon mertebesinde bir zenginliğe ulaşıyorsunuz.
Evet.
İşte bu aşamadan itibaren suçlular bu zenginlikle beraber bazen bir hayırsever olarak karşınıza çıkıyor. Evet. Bazen çok itibar sahibi bir iş adamına dönüşerek karşınıza çıkıyor. Çünkü bu etiketlenmeler sistem içinde yerleşmenizi ve biraz da işin içine yolsuzluk ilişkilerini katarsanız hı hı. sürekliliğinizi garanti eden ilişkilere dönüşüyor.
Evet.
Medyatik olduğunuz sürece siz uyuşturucu satabilen, bir takım farklı illegal işler yapabilecek potansiyelde de görünmez oluyorsunuz. Hı hı. Çünkü o medyatik duruş sizinle ilgili algıları pozitif kılıyor. Ve sevimli gözükmek için de suçluların uyguladığı bir sürü yöntem var.